Günaydın. Gölcük Çarşı'dan herkese selamlar. Tabi buralar biraz fıtı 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 ile geçeceğiz arkadaşlar. Kısa short videosu çekeceğim. Görünen Merkez Cami minaresi. Belediyenin arkası. Arka cadde. Burası Gölcük Çarşı Merkezi. Evet. Trafiği komple kapattık arkadaşlar. Karakolumuz. Polis karakolu. Ağustos Kapalı Çarşısı. Burası. Eskiden burada mağazalar vardı. Depremden sonra yapıldı. Şimdi ise otopark olarak kullanılıyor. Kocaeli bölgesinde, Gölcük'te, Gölcük merkezde yerel market olarak iki tane marketimiz var. Bir tanesinin adı Taso. Diğerinin de Durak. Durak Marketi. Bunlardan hangisi ucuz dersen Durak daha uygun. Tamam, çarşı merkezdeyiz artık. Burası kuyumcuların olduğu. Buranın en ünlü kuyumcularından bir tanesi de Nur Kuyumculuk. Evet, kuyumcular, telefoncular burada.
Daha önce şurada Ümit Usta'nın dükkanı vardı. Kapattı. Ümit Usta burada poğaça ve pastane amacıyla yerel bir pastane diyelim. Ama o da büyüdü tabii. Maden dondurması güzeldir, dondurması tavsiye ederim. Evet. Daha önce burada Vakıfbank vardı. Vakıfbank karşıya taşındı. Vakıfbank yerine Ayaz Pastanesi gelmişti. Pastaneden sonra da burası Petek Kuruyemiş oldu. Buradan çarşıdan Bankalar Caddesi'ne çıkıyoruz arkadaşlar. Bankalar Caddesi de şöyle hemen caddeyi göstereyim size. Oh. Bu şekilde. Burada atıştır poğaçacı falan var. O da gayet güzel. Tavsiye ederim. Şimdi Gölcük'te Ahmet Sağlam Caddesi'nin ışıkları inince sağ tarafta bir okulumuz vardı. Bir iki tane dükkan vardı. Onlar komple yıkıldı. Kentsel dönüşüm kapsamında. Şimdi onları size göstereceğim. Evet. İnşaat alanı gösteriyorum. 2026'da bitmesi planlanıyor. Şöyle. Hızlı bir şekilde inşaat sürüyor. Altlar otopark ve AVM olacak. Üst katlarda görüldüğü üzere daire olması düşünülüyor. 1 Ağustos 2025 tarihler. Çok gezenti Gölcük'te. Evet. Buraya ıskartaya çekmiş. Her zaman çay ocağında sabah mesaiye gitmeden veya nöbeti teslim ettikten sonra diyeyim.
Karşıda çay var. Arkadaşlar, şimdi anlatabileceklerim bu kadar. Buralar da yeni yapıldı. Siemens. Burası da market vardı. Marketin yerine, sarı marketin yerine geldi. Bu Uğur Soğutmanın yerine de burası yapıldı.
Neredesin ya? Çok umurumda gidiyor.
Evet, burası da Bursa yolu. Bu taraftan, sağ taraftan Bankalar Caddesi'ne çıktıktan sonra sağa dönersen Bursa bu tarafta. Işıklara geldik. Buradan gitmek istersen de Kocaeli, İzmit'e, merkeze gidiyor. Sabah da bir trafik yoğunluğu var. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Sevgili dostlar. Gölcük'teki çarşıdaki BP de burası.